Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda çileklerin yanına ne ekersek hem çileği hastalıklardan hem de özellikle kırmızı örümceklerden koruyacak çok basit bir yöntemden söz edeceğiz. Kırmızı örümcekler çileğin genellikle yaprakları altında beslenerek mezofil hücrelerine zarar verirler. Bu zarar sonucu yapraklarda önce sarı benekler, daha ileri dönemlerde yaygın şekilde bronzlaşmalar görülür. Verim düşer, ileri seviyede çileklerimizi kaybederiz. Ayrıca çileklerin baş belaları arasında mantar hastalıkları da vardır. Beyaz çürüklük, gri çürüklük, fusarium ve antraknoz sık görülen hastalıklardır. Çilek yetiştiriciliği ve hastalıklardan nasıl koruruz konularında birçok videoyu kanal içinde bulabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zillerini de açın. Çilekleri hem hastalık hem de zararlardan koruyacak bu basit yöntemde çilek dikerken yanına sarımsak dikeceğiz. Kardeş bitkiler yöntemleri arasında yer alan, kanalda da çokça bahsettiğimiz sebzelerin arasına sarımsak dikimlerindeki amaç, sarımsağın kendini korumak için salgıladığı fitosital kimyasal salgıları hem yaprak seviyesinde hem de kök seviyesinde olur. Bu da yakınına dikilecek sebzeleri özellikle mantar ve bakteri hastalıklardan koruyabilir. Bu kimyasal salgıların başında kükürt gelir ve mantarlardan korunma konusunda başarılı işler çıkartır. Bu şekilde dikimle hem yerden tasarruf sağlamış olursunuz hem de işçilik ve gübre maliyetlerinden tasarruf sağlarsınız. Sarımsağın salgıladığı doğal kimyasalları özellikle kırmızı örümcekler sevmez. Bununla birlikte bu kimyasalları mayıs böceği, bit larvası, çileklere saldıran sümüklü böcekler de pek sevmez. Bu şekilde çilek için bariyer oluşturmuş olursunuz. Peki bu bilgileri bazıları gibi işkembeyi kübradan mı atıyoruz? Kesinlikle hayır. Belarus Tarım Bakanlığı bünyesinde kurulan R U E Sebze Yetiştirme Enstitüsü çileklerin yanına sarımsak dikimleri yapıyor. beş yıllık bir araştırma hem açık alanda hem de sera ortamında yapılıyor ve sonuçta kırmızı örümceklerden kurtulma konusunda yüzde elli ikilik bir başarı yakalanıyor. Gözlemler arasında hastalık ve diğer zararlardan da detaylı bahsetmeye gerek yok sanırım.
Hatta verimle ilgili dört kat bir artıştan söz ediliyor, ancak verim konusu daha detaylı irdelenmesi gereken bir konu olduğu için başka bir videoda derinlemesine inceleyelim. Bahçenizde daha önceden diktiğiniz çilekleriniz varsa sarımsak dikerken köklere zarar vermek söz konusu olabilir. Çilek köklerine zarar gelmesinden pek hoşlanmaz. Bu nedenle çilekten yirmi santimetre uzaklıkta bir boşluk varsa dikin. Yoksa çileklerin etrafına dikebilirsiniz. Bir videonun da sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.